Umreden dönenlerin 14 günlük gözlem sürelerini geçirecekleri yer ihtiyacı ortaya çıkmasının ardından Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne bağlı Konya'daki Tahir Büyükkörükçü ve Kutalmışoğlu Süleyman Şah Öğrenci Yurtları karantina için uygun hale getirildi. Uçaktan inen vatandaşlar burada hazır bekleyen otobüslerle yurtlara taşındı. Yurtların çevresinde polis ekipleri geniş güvenlik önlemleri alırken gözlem altında bulunan vatandaşların yakınlarının ise bekleyişleri sürüyor.
Umre'den benim evlatlar var, mahtumlar var. Oğlum var, kızım var, gelinim var, iki tane de torunum var. 1 yaşında, biri 17 yaşında. 14 gün sabredeceğiz. Bence bu Sağlık Bakanlığı yaptığı doğru karardır bence. Doğru bir karar almıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde her tarafa yayılmaması için, mikrop buraya gelmemesi için bir önlem alınmıştır. Yani Allah razı olsun.
Anne ve babasının ihtiyaçlarını yurda getiren Abdullah Bilir de karantina kararını desteklediklerini söyledi.
Haliyle sıcak bir yerden soğuk bir yere geldiler şu an. Biraz tedbirsiz oldukları için eşya getirdik. Onu teslim etmek için geldik açıkçası. Bence doğru bir karar ama gereken hijyen içeride de gösteriliyorsa, temizlik gösteriliyorsa, hani ölçümler, ateşleri, hastalıkları kontrol altında tutuluyorsa iyi bir şey. Yoksa biz kendimiz de evde hazırlığımızı yapmıştık. Bir haftadır mesela kalacakları odaları temizledik. Hani kimseyle görüştürmeme niyetindeydik. Zaten Diyanet öyle bir açıklama yapmıştı. Hani o doğrultuda biz de evde gereken tedbirleri almıştık ama devlet böyle uygun gördüğü için biz de hani saygıyla karşıladık yani şu an için.
Umreden dönen vatandaşlar için hazırlanan Tahir Büyükkörükçü Öğrenci Yurdu'nda 2228 kişi, Kutalmışoğlu Süleyman Şah Öğrenci Yurdu'nda ise 2710 kişi gözlem altına alındı.